İzin verildi. 2 asırdır tamamıyla bu Edison mu onu bulan?
Evet.
Saltuk. Kimdir bulan?
Edison ışığı bu. Elektriği Edison.
Haberler yok milletin.
Frankenstein efendim.
Kim?
Frankenstein.
Ahmet dayı.
Frankenstein.
Trompet çalar. Ne söylen be deli deli.
Frankenstein efendim.
Frankenstein kim be?
Söyle. Ben Frankenstein.
Fransız dayı. Otur be hadi. Ahmet dayı da.
Hocam.
Efendim?
Faraday.
Edison.
Isaac Newton.
Aygazı. Üç, ben anlamayın.
Electricity.